Merhaba, ben Levent Çalış, İzmir'in güzel ilçesi Bayındır'dan selamlar. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ziraat Bankası aracılığıyla süt hayvancılığı yapan üreticilerimize hayvan alımları için bir yıl ana para ödemesiz, yedi yıl vadeli beş milyon liraya kadar kredi vereceğini açıkladı. Çiftçilerimizin batması, iflas etmesi söz konusu değil gibi bir açıklaması oldu. Ben Cumhurbaşkanımızın tarım ve hayvancılık konusunda yanlış bilgilendirildiğini düşünüyorum. Ulusal Süt Konseyi on yedi Aralık iki bin yirmi dört yılında toplanmış, çiğ süt fiyatını on yedi lira on beş kuruş açıklamıştı. Mart ayındaki toplantısında ise çiğ süt fiyatında herhangi bir artışa gitmedi. Ocak ayında altı yüz lira olan yem şu an sekiz yüz lira. Ben soğutulmuş sütümü on altı lira kırk kuruştan satıyorum. Bunun daha stopaj kesintileri var. bir litre çiğ sütün maliyeti yirmi dört lira. üç ayda bir çiğ süt fiyatını belirleyen Ulusal Süt Konseyi süt maliyetlerini dikkate almaksızın talimatla fiyat belirliyor. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlemiş olduğu on sekiz lira otuz beş kuruşluk fiyat asla kabul edilecek bir fiyat değildir. Süt alan firmalar süt stoklarımız dolu sebebiyle almıyor ya da istekleri fiyatları istedikleri fiyattan alıyor. Rica minnet süt zararına süt satıyor. Çiftçilerimiz sattığı ürün para etmediği için işlerini yürütebilmek için kredi bağımlısı oldu. Bayındır'daki tarlaların yüzde doksanı bankalara ipotekli. Ziraat Bankası kredi faizleri çok yüksek. Besicilerce, besiciler ise yemcilere borçlanıyor. Sattığı danada kiloda yüz lira zarar ediyor. Türkiye sığır ithalatında dünya şampiyonu olmuş. Bir yandan süt para etmediğinden damızlık inekler kesime gidiyor. Bir yandan da gebe düve, damızlık inek, besilik dana ithalatı devam ediyor. Yapılan ithalat yüzünden ülkemize girmeyen hastalık kalmadı. Daha biz teşhis koymadan hayvanlarımız ölüyor. Çiftçilerimiz için kredi çok önemli. Ama mevcut iş, işletmeleri ayakta tutmak yerine genç çiftçi, uzman eller projesi, kırsal kalkınma yatırımları gibi yerlere para aktarılıyor. Bu projelerin ülkemize faydası çok nadir. İnternette kırsal kalkınma yatırımlarıyla yapılmış bir sürü satılık ahır var. Kredi çekip hayvancılığa başlayacak, yeni başlayacak olanlara tavsiyem kendi kaba yeminizin yüzde yetmişini üretmeden bu işe girmeyin. Öz, sahip, öz sermayenizden de olursunuz. Ben hükümeti ve tarımı yönetenlere şunu sormak istiyorum. Söyledik, söylediklerinizle yaptıklarınız aynı olmadığını anladık. Bize niyetinizi söyleyin ki biz de ona göre davranalım. Allah üreticimizin yar ve yardımcısı olsun.